Size de zahmet oldu.
Ne zahmet efendim. Sizi gıyaben tanıyorum. Anneniz hanımefendi yardımsever bir kadındır.
Ya öyledir.
Seyhan, Asya gelince buraya gelsin.
Tamam efendim. Asya, Asya, Asya.
Seyhan ne?
Müdür hanım seni odasında bekliyor.
Aa, ne oldu ki?
Bilmiyorum ki. Bir bak istersen.
Ne?
İçinde önemli dosyalar olmasa inanın bu kadar peşine düşmezdim. Ama işte.
Geldiler efendim.
Asya, kızım. Yiğit Bey bugün Ercan'ın taksisine binmiş. Onu hastaneye bırakmışsınız.
Evet.
Bilgisayarımı takside unutmuşum. Hani size nasıl ulaşacağımı da bilemedim. Parçaları birleştirince aklıma buraya bakmak geldi. Yanılmamışım.
Bilgisayar. Yok. Biz görmedik.
Evet, bilgisayar falan yoktu. Hatta şimdi Ercan'ın taksisinden indik. Olsa görürdük.
Bakın, kaybolması büyük sorunlar yaratacak dosyalar var o bilgisayarda. Siz şimdi benimkini verin, ben size yarın pırıl pırıl iki tane yollarım.
O ne demek ya? Sen bize hırsız mı diyorsun?
Yazıklar olsun be. İyilik yaptık, hırsız olduk.
Ya, yanlış anladınız. Hani ben öyle demek istemedim. Belki özenmişsinizdir diye.
Niye? Annemiz babamız yok. Yetimhanede büyüdük diye şimdi de hırsız mı olduk? Bu ne kibir ya?
Asya, sus yeter. Yiğit Bey ve ailesi son derece saygın, yardımsever bir ailedir. Konuşmalarınıza dikkat edin.
Tamam. O zaman Yiğit Bey dolaplarımıza baksın müdür anne.
Yok, ben vazgeçtim. Gerçekten hiç önemli değil.
Buyurun Yiğit Bey. Hepimizin içi rahat etsin.
Buyurun.
Ne oluyor ya?
Şu karşıdaki dolaplar.
Müdür hanım hiç gerek yok. Böyle şey yapmasak.
Buyurun Yiğit Bey, hepimizin içi rahat etsin. Kızlar dolapları açın.
Tabii tabii. Açalım da görsün. Buyurun bakın, bakın hepsi benim eşyalarım. Görüyorsunuz.
Asya, bu nedir kızım?
Şey müdür anne, benim gerçekten haberim yok. Ben koymadım onu oraya.
Onu, onu ben koydum. Taksiden eşyaları çıkardım ya, koltuğun arkasında yere düşmüştü. Onu aldım, Asya'nın dolabına koydum. Ee, bunu mu arıyordunuz yoksa müdür hanım?
Bu mu Yiğit Bey?
Doğru. Kusura bakmayın.
Siz kusura bakmayın. Annenize hürmetler.
Sağ olun, sağ olun.
Bundan sonra daha dikkatli olacaksınız. Tamam mı? Anlaşıldı mı?